Hepinize merhabalar arkadaşlarım ve arkadaşlarım. Bu videoda size arkadaşlar ince detaylı ev turu yapıyoruz. Evimizin ismi My Melody. Arkadaşlar dışarıdan rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın. Çok rüzgar esiyor. Evet, başlayalım arkadaşlar. Kale evinin geldiği güncellemedeki ağaç böyle sallanıyor. Burada da bir tane posta kutusu ve gümüş Serena Serenata ve evimin beğenileri 129 beğenisi var. Evimizin adı da My Melody. Hemen geçelim içeri. Evet arkadaşlar, sağ tarafta yıldızlı bir lambayla size ayıcık karşılıyor ve ayıcığın sol tarafında arkadaşlar, bir dakika. Evet, sol tarafında şemsiyeler var. Bir tanesi burada, bir taneleri de böyle. Burada da böyle anahtar koyma yeri var. Arkadaşlar, anahtar koyuyorsun. Sonra arkadaşlar girişte böyle siyah bir halı var, sizi karşılıyor. Sonra burada yine yıldızlı ışıkla ayıcık karşılıyor sizi. Burada da yine yıldızlı ayıcık karşılıyor. Burada Osei sezonundaki koltuk var arkadaşlar. Burada da Gamer sezonundaki koltuklar var. Burada da Osei sezonundaki sehpa. Burada da bir halımız var. Bu halı hangi güncellemede geldi hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden tam bir bilgi veremeyeceğim. Bu da Osei sezonunun halısı. Burada mermer gibi bir şey var. Ve burada bir televizyonumuz var ve önünde bir komodin var. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Burada bir tane arkadaşlar burada da bir tane lambamız var. Arkadaşlar bunlardan daha bende olmadığı için ben de bunlardan koydum arkadaşlar. Ben de çok güzel durdu benim için. Burada da lamba var. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar Huntrix güncellemesinin şeyleri arkadaşlar, eşyaları. Geçelim. Evet arkadaşlar, girişin hemen karşısında böyle oturabiliyorsunuz böyle. Oturabiliyorsunuz koltuklara ve burada televizyon izleyebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar hemen böyle böyle dönünce arkadaşlar burası boş. Boş gördüğünüz gibi doldurmadım.
Yani dolduracak bir şey bulamadığım için. Sonra yukarı çıkalım. Sonra burası benim odam arkadaşlar. Girişte Serena Serenata'nın posteri var ve altın kardan adam var ve burada bir ayıcık var. Sonra hemen karşısında bir tane kitaplık var ve yıldızlı ışıklar var. Burada da şık kadın paketinin masası var. Sandalyesi golden, yani Huntrix güncellemesinin masa takımına ait. Burada da arkadaşlar benim şık kadın yatağım var. Burada da altında ışık çıkıyor. Burada da böyle bir oturmak için şey var arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar burada bir tane minik böyle minik sehpa var. Burada da arkadaşlar giyinme yeri. Burada da böyle minik bir ışık var ve burada arkadaşlar sonra devam edelim. Burada bir tane gördüğünüz gibi PKX'nin 6. yıl döneminin balonlu sağlama şeyi var. Burada da gördüğünüz gibi ışıklar çıkıyor. Burası da giyinme yeri söylemiştim. Burada da böyle bir oturağımız var. Bu da sürpriz kutudan çıkıyor. Oturuyoruz buraya falan. Evet, sonra lavaboya geçelim arkadaşlar. Burada bir tane şey var. Ayna var. Sonra burada da su var. Burada da bir tane havlumuz var ve burada da böyle sabunluklar falan koymak için. Burada lavabo var. Yani burada da banyo var arkadaşlar. Burası böyle. Sonra burası kar güncellemesi geldiğinde arkadaşlar. Burada yıldızlı ışık falan var arkadaşlar. Sonra burada kar güncellemesi arkadaşlar, sonra devam edelim. İşte burada minik hediye kutuları var. Bu da şey sezonuna gelmişti. Ne sezonuydu ya? <laughs> Hatırlamıyorum arkadaşlar. Galiba bu da Harika Diyarı güncellemesine gelmişti. Bu da o sezonu köşesi. Burası Harikalar Diyarı köşesi. Burası da yeni güncellemede gelen eşyalar falan var.
Arkadaşlar sonra burası da benim video çekme odam. Arkadaşlar burası benim video çekme odam da bir şey, şunu koyalım. Arkadaşlar evet, burada bir ışık var. Sonra burada ışık bir tane daha var. Balonlar var. Sonra burada bir tane yine sürpriz kutudan çıkan sandalye var. Burada da yeni güncellemede gelen koltuk var. Bu da yine şeyden, sürpriz kutudan çıkan koltuk. Bu da tavşan sezonuydu galiba. Paskalya sezonundan şey koltuk arkadaşlar. Burada da meslekler kısmındaki şeyden almıştım bunu da. Burada da arkadaşlar böyle kar güncellemesine gelen süslemeler var. Sonra burada oturmak için böyle hazırlanmak için böyle şeyler yapmıştım arkadaşlar. Sonra burada balonlar var ve burada arkadaşlar bir lavabo daha var. Burada yine sabunluklar var. Burada bir de yıldızlı lambalar var. Burada da bir tane tablo var. Yine aynı şekilde burada da lavabo var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane daha lavabo var arkadaşlar. Evimi böyle düzenledim. Evimin içinde kaç eşya olduğunu da söyleyeyim. 133 eşya varmış evimin içinde arkadaşlar. Bir videonun arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.